Evet, şuradan diğer yerden açtım canlı yayını. O programdan değildi.
Bakayım hocam.
Dur gelir şimdi. Ha, şimdi gelmiş olması lazım.
Daha gelmedi.
Gelmedi mi? Şu an gelmiş olması lazım.
Şöyle bakayım, bir daha bakayım.
Şu an geldi.
Tamam hocam, ses de geliyor. Yayın da başlamış.
Evet, arkadaşlar da gelsin. Evet arkadaşlar, bir sohbet yayını yapalım. Selam kardeşim. Demin bir aksaklık oldu. Sesim geliyor galiba şu an.
Geliyor hocam, aynen. Ben çıkarıyorum kulaklığı.
Hı hı. Tamam. Evet, şimdi yayınımıza başlayalım. Soruları yavaştan alacağız. Öncelikle bir öncelikle selamlar, selamlar beyler.
Selamlar.
Sen de bir sohbetimizi yapalım istersen.
Hı hı.
Ne yapıyorsun?
Güzel hocam, İstanbul'daki çalışmalarıma devam ediyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günler?
İyi, sağ ol. Buralardayız biz de.
Güzel.
Bu aralar biraz işte atıl, biraz boş zaman, çok boş zaman bir şey oluyor.
Hı hı.
Çok verimli olamıyorum bu aralar. Öyle takılıyoruz, bir şey yapmıyoruz açıkçası. Ee, en sevdiğim ve tutan açılış sorusu geldi. Arkadaşlar, açılışı o an e, bağlam içerisinde duruma uygun olarak kullanmanız lazım. Muhteşem bir açılış yapmana gerek yok. Mesela kız yan masandadır, sohbet etmek istiyorsundur. Afiyet olsun diyerek bir açılış yapman lazım. Bu bütüncül bir şeydir. Yani açılış olayın çok küçük çok küçük bir kısmı. Yani çok orada mükemmeli aramana falan gerek yok. Ee, çakmak isteyerek de açılış yapabilirsin. Afiyet olsun diyerek de. Ee, bizler da
Hocam çakmak isteyerek derken bu sigarayı ateşe veren anlamında mı yoksa hani doğrudan <laughs> diğer anlamda mı?
şey yaparak, ha sigara, kız sigara içiyordur. Hayır, ben öyle numara, numara aldıydım. Genel olarak kendine güveniyorsan açılışı her, her bir şekilde yapabiliyorsun. Çok bir e, kasmana gerek yok o konuda yani.
Hı hı.
Oradaki e, sosyal e, duruma uygunsuz olmayacak şekilde, sosyal durumla, ortamla uyumlu bir şekilde, herhangi bir şekilde açılış yapabilirsin.
Hı hı.
Biz sadece direct seti o an durumsal bir açılış bulamadığımız noktada yapıyoruz. İşte seni şuradan fark ettim falan. Aslında iyi bir açılış değil ama yolda gördüğün, yürüyüş halinde olan bir insana da o an bir şey yaratamayacağın için, orada ortada bir durum olmadığı için o açılışı yapmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Evet, baştan okuyacağım sorularınızı.
Evet, sen açılış yaptıklarından örnekler var. Bir galiba bir e, Taksim'de Ukrayna'da tanışmıştın.
Evet.
Ukraynalı kızla tanışmıştın. Onları falan anlatabilirsin.
Orada hocam mesela ben bu arkadaş sen hani dedin ya o kadar önemli değil e, nasıl açılış yaptığınız. Mesela ben açılış yapmayı daha yeni öğreniyorum. E, gerçekten belki de dediğiniz gibi en önemli yer değil ama en korktuğum, en zorlandığım yer. O yüzden hani zincirin önemli bir parçası. E, bu doğal oyunla dediğin gibi e, hayatın içinden gerçek bir e, ortamdaki materyal kullanılarak yapıldığında e, daha kolay oluyor. Benim açılışım da benim ben direkt açılış yaptım hocam. Çok zordu açıkçası yani o.
Evet arkadaşlar, sorularınızı atladım biliyorum. Ama baştan itibaren alacağım, okuyacağım hepsini. Evet kardeşim.
Hı hı, direkt açılıştı hocam. E, zor, zordu o yüzden yani.
Evet, değerlendirmiştik.
Evet.
Onu kendi aramızda.
Hı hı,
Evet, ne diyor? İlk başta şuradan Melih'in sorusunu yanıtlayayım. Hocam merhabalar. Benim merak ettiğim bir konu var. Neden hiç pratik yaptığınız videonuz yok? Yüzünüz buğulu bir şekilde yapmış olduğunuz oyunu bizimle paylaşsanız daha güzel olmaz mı? Buna infield video diyorlar. Birincisi, en büyük sıkıntı kızı gizli çekimle e, o videoyu elde ediyorsun. Bu da hukuken suç. Yani ikincisi, bir suç olmasa bile bir insanı gizli bir şekilde çekmek hoş bir şey değil. Yani bana yakışmayan bir şey. Ee, üçüncüsü de ben zaten kendi yüzümü göstermiyorum. Sebepleri bunlar. Zaten e, canlı yayına, canlı yayın diyorum. İşte eğitime gelen arkadaşlar görüyorlar canlı canlı. O kadar gösterebiliyorum. Birinci sorudan başlayalım.
hı hı,
Spor yap. bir doksan boy varmış. Kadınlar beni gördüğünde ne diyor? Ellerini vajinalarına götürüyor demiş. Allah Allah. Ama sonra kaçıyorlar ya da göz göze gelince kız bayağı bakmasına rağmen uzağa oturuyor, yüzünü çeviriyor vesaire bu. Burada yaklaşım tarzınla alakalı sorun var muhtemelen. Bir kızın seni yolda hayvan gibi kesmesi sana e, numarasını verebileceği anlamına gelmiyor. Çünkü onu da ailesi, geçen sene konuşmuştuk bu konuyu.
hı hı.
E, yolda birisi bir şey teklif ederse işte tanışmayı falan kabul etme şeklinde yetiştiriyorlar.
Evet.
O yüzden Türkiye'de a kız seni se, sadece seni beğenmesi sana numarasını vermesi için yeterli olmuyor. Onun için işleri kolaylaştırıyor olman lazım.
Hı hı,
Ee, işte sen benim mesela buradaki en kötü fikir şudur. İşte kız kız seni kesiyor mesela, gayet içine düşüyor.
hı hı.
Ee, bu kızın seni kestiği üzerinden, kızın sana baktığı üzerinden konu açarsan kız bunu asla kabul etmez. Ne kadar e, aşırı derecede sana baksa da.
Hmm, evet.
Bunu kabul etmez yani.
Tamam mı? Ettiremezsin. Çünkü ego yapıyor, bir şey yapıyor, utanıyor. Tamam mı? Ee, bu, bu psikolojik açı- açıdan yaklaşman lazım kıza. Yani gidip gene en baştan başlaman lazım. Evet, e, daha olumlu bir şey sana bakan kızla muhabbeti başlatman. Ama direkt bodoslama yapman lazım. Gene uygun adımlarla e, selamını verip muhabbeti ilerletmen elzem yani o noktada. Ondan şey yapıyor. Niye göz göze gelince kız bayağı bakmasına hemen uzağa oturuyor. Yüzünü e, utanıyor çünkü. Yüzünü çekiyor falan. Açılış yapman lazım. Çok e, açıkçası sana bakan kızı tabii ki açmak daha e, onunla sohbet etmek daha iyi olur sonuç açısından.
Hı hı.
Ama bu seni oynaman gereken oyun yükümlülüğünden kurtarmaz yani. Gene oyunu oynaman lazım orada. Açılışını yapman lazım. Evet. Durum Türk kızlarının şizofren tavrında olmalarından mı kaynaklanıyor? Hayır. Durum dediğin şeyden kaynaklanıyor. Selam abi. Priv hesabından olan erkek friendzone mu? Ciddi midir? Kız ne düşünür? Priv dediğin ne kardeşim?
Piri, her, herhalde herkese açık hesap anlamında.
Selamlar abi. Pri private demişim. Private hesabında olan erkek friendzone mu? Ciddi midir? Kız ne düşünür? Bilmiyorum, anlamadım soruyu. Uğur abi cinsellikten zevk alamıyorum diyor. Allah Allah. Setleri bile dalga geçmek için açıyorum. Eskiden yaklaşma korkusu varken ve cinsel yokken daha iyi hissediyorum. Şu an basitleşini yapmalıyım. Ee, Kardo çakmak iste geri verirken hoş birinden almak için almak için asla tanışamam. O çakmak konusuna gelelim birazdan. Ee, yaşın kaç cinsellikten e, zevk alamıyorsun? Belki de seni cinsellikten soğutacak tarzda kızlara yanaşıyorsun belki. Her, her kadında cinsellik istemek zorunda değilsin ki. Anlatabiliyor muyum? Ee, bu bir, bu biraz da kadının tavrıyla, aurasıyla alakalı olan bir şey bir şey yani. Ee, mesela bir sekizlik bir kız olsun. Ee, altı buçukluk kız seni cinsel anlamda daha çok çekebilir. Böyle şeyler olabiliyor. Kadının davranışıyla, hareketleriyle falan olan, olan bir şey. Ee, bir süre açılışlara ara verebilir, arabilirsin, ara verebilirsin eğer çok çok seri açıyorsan. Ee, tribe girmişsin anladığım kadarıyla. Ee, çok fazla set açıp çok fazla başarısız sonuç almaktan kaynaklı olabilir. Çünkü e, bu setin de zevki geçmişte yaptığım işe yaradı. Tekrar yapıyorum ve işe yarayabilir.
Hı hı.
Ee, o belli bir düşüncesiyle e, heyecan verir aslında insana. Yani belli bir orana sahip olman. Hani kıza nasılsa reddedileceğim ama gene de gideyim demek çok zevkli bir şey değil. Belli bir oranın olması lazım.
E, belli bir oranı elinde tutturursan o sana bir hazine bulmuş gibi, işte bir ganimet bulmuş gibi bir heyecan, bir cinsel çekim yaratır. Ama sürekli reddediliyorsun şeklinde ben bunu algıladım. Ondan cinselde yaşayamayacağın için cinsel heyecan bulamıyorsun. Benim tespitim öyle. Yoksa şey yapamıyorsan bilmiyorum, tercihlerini bir şey yap veya bir doktora görün. Ama öyle bir problem olacağını sanmıyorum. Evet, şu çakmak açılışı. Ben e, çakmak e, muhabbetine numara aldığım zaman, ki benim çok yaptığım bir açılış değildir. E, böyle ondan sonra çakmağı aldıktan sonra hoş birinden almak için ya böyle jenerik şey, ne dediğini anlamadım burada da.
Hı hı.
Jenerik şeyler, ezbere kalıplar kullanman kötü bir fikir bence. Yani alelade, alelade konuşacaksın. Yeter ki belli bir tonda konuş, belli bir akıcılıkta konuş. Tereddüt gösterme, çok korku gösterme. Yetiyor zaten kızla. Kemküm konuşma, biraz akıcı konuşma fazlasıyla yeterli oluyor kızlardan numara almak için. En iyi açılış, açılış kullanmamaktır diyor. Doğru diyor. Infield paylaşıyoruz abi biz. Infield paylaşıyoruz abi biz. Silmeli miyiz? Dün istişare ettik. Secret neden çekmiyor da silmeli miyiz? Bilemiyorum. Ee, sizin kanalı Flört Akademi diyor. Ee, yaşın genç anladığım kadarıyla. Yani benim bulunduğum konum ve yaşım öyle infield video falan kaldırmaz. Ondan ben çekmiyorum. Hoş bulduk. Instagram'ın kapanmasını ben zaten Daygame için olumlu buluyorum. Ee, açıkçası. Çünkü Instagram sizlerden, erkeklerden çok çok daha fazla bir şekilde kadınlara yarayan bir şeydi. Öyle değil mi Mert?
Maalesef doğru.
Yani bunu ben yıllar önce de söylemiştim zaten.
Hı hı.
Sizin eliniz bir güçleniyorsa kadının eli on güçleniyor, emin olun. Zaten kadınlar kafayı yemişler. Instagram'a e, <laughs> fotoğraf atamıyorum diye Twitter'a atıyor. Tamam mı? Evet. Hocam lisede cinsellik yaşanır mı? Çevredekiler ona çaktım buna çaktım diyor. Ben ne yapayım? Sınav öğrencisiyim. Tamamen saçma bir şey. Cin, lisede cinsellik minsellik yaşamana gerek yok. Tamam mı? Ee, kazanabileceğin en şeye, en iyi bölüme odaklanacaksın. Öyle bir cinsellik yaşamak gibi bir misyonun yok lisede. Yani yaşamak değil. O yaşadığın adamların, onunla bununla yaptığın adamların geleceği olacak acaba yani. Yani insanların aşırı bir şekilde e, eğlenecekleri bir nokta liseden mezuniyet ve üniversiteye geçiş noktası. Yani çok insanlar böyle şey e, güruh olarak orada eleniyorlar çünkü. Hayattan eleniyor, gelecekten eleniyor. Güzel bir yaşamdan, refah bir yaşamdan eleniyor.
Ya inşallah kopmayız. Hocam benim bir de merak ettiğim bir konu daha var. Bu yeşil bayrak ve kırmızı bayrak tanımlarının anlamı az ve öz olacak şekilde açıklar mısınız? İşte e, kırmızı bayrak mesela bu dönemde kadının e, çok fazla takipçisi olması, Instagram'da, sosyal medyada açık hesap kullanması. Bunlar o kadının e, ne demek? Şu kadın çok fazla ilgi seviyor demek ve sürekli bir seni aldatabilir şekilde demek. Genel hayatına, yaşam tarzına bakmalısın. İşte belli kırmızı bayraklar var. Ee, bekar anne olmaması, işte çocuk doğurma acelesinin gelmemesi, baby rabbit diyorlar. Çeşitli kaynaklar var. Bu kırmızı bayrak aslında şeyden çıkmış bir şey bildiğim kadarıyla. Hani onu şey güzel toparlamış oradan çıkmadıysa bile. Hmm.
Kim?
Richard Cooper. Richard Cooper'ın kitabında Kırmızı Bayraklar. Richard Cooper Kırmızı Bayraklar diye araştırırsanız benim site çıkar zaten Google'da. Orada orada yazıyor. Yani ye- yeşil bayrak bana göre nedir? <clears throat> Bir kızın aman sen masrafa girme. Hani daha şey bir şey yapalım.
Hı hı.
Hani senin çok fazla masraflı şeylerden alıkoyması, e, kendin yapacaksan bile. Senin bütçeni düşünmesi, cüzdanını düşünmesi, e, seni düşünmesi, e, sadece kendini düşünmesi haricinde bunlar bana göre en güzel yeşil bayrak. Kadının cinsel geçmişinin temiz olması. E, tam tersi de kırmızı bayrak işte. Birçok kırmızı bayraklar var. Ama mesela ben e, evlenecek olsaydım kesinlikle şeye bakardım. Kadının e, açık Instagram hesabım var. Çok fazla takipçisi var. Bu tarz bir kızı çok tercih etmezdim. Hiç tercih etmezdim hatta. Evet, devam edelim sorulara. Uzun süreli sevgilimle ayrılma sebeplerimizden bir tanesi sokakta küçük kızların, teyzelerin bile hayvan gibi beni kesmesi. Bir kafeye gittiğimde garson hanımda bile ayrıcalık görmem, yolda bile yanımdan geçen kızlarla o çocuğa bak yakışıklı diyordu. Ee, farklı sebepler de vardır ya. Bir kız sırf yanındakini yanındaki yanındaki erkeği kesiyorlar diye ayrılmaz. Hatta bu iyi bir şey yani. Gerek düzgün bir şekilde handle edersen kızdan gerektiği bir şekilde cevap verip kızla kızdan özür dilemezsen, şey yapmazsan. yirmi altı yaşındayım. Oyunum bayağı yüksek enerji, kızın sırtına biniyorum falan eğlenmek için. Oha. Ama çok çabuk sonuç olunca çekmiyor dediğin gibi. Şimdi düşük enerji deniyorum. Ya ki evet, yaşla beraber oturur bunlar.
Abi kızla dershanede bu sene bakıştık. Neredeyse son gün konuşmak için yanına gittim. Beni görünce heyecandan hocanın odasına gitti. Ben de vazgeçtim ama hoşlanıp birbirimizden iki yıl oldu. İstek atayım mı? Ya burada bir kere yaptığın şey yanlış. Dershanede bir sene bakıştık. Bir sene bakıştığın bir kızın yanına son gün gitmezsin abi. Son gün gidiyorsan işi becerememişsin. Ee, normal e, insani bir şekilde, sosyal bir şekilde iletişim kuramamışsın. So, bari son gün kurtarayım diyerekten bir gazla böyle gemileri yakaraktan kıza yaklaşıyorsun. Çok önemli bir şeymiş gibi. Bu başarısız yapacak bir kafa yapısıdır seni. Kız da muhtemelen hocanın yanına kaçması, e, evet bu çocuk beni kesiyor ama son gün ağzındaki baklayı çıkartacak ve ben de e, şey alma, inisiyatif almak istemiyorum, birini reddetmek istemiyorum gibi düşündüğü için kendini o ortamdan uzaklaştırmış kız.
Hı hı.
Açıkçası bunu söylüyorum sana. Sen ne diyorsun bu duruma?
Hocam bu ne kadar uzuyorsa hani sonradan istek de atsa karşısına da çıksa hani işin zorlaştığını olsa bile pek keyifli bir ilişki olmadığını görüyorum.
Evet. Burada kardeşim, Mahmut kardeşim, sen sıranı savmışsın.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok. Bir daha böyle bir şey yapma. Yani çok yanlış bir tutum.
Next.
Ama burada sosyal beceri eksikliği görüyorum ben biraz senin durumdan okuduğumu. Yani diğer türlü bir adam bir kızı iki sene bakışıp bir sene bakışıp son gün onunla konuşmaya çalışmaz yani. Bu şekilde işlemiyor normal hayattaki ilişkiler. Yani korkak duruyorsun, te- şey duruyorsun, pasif duruyorsun. İşte o so- son gün açılmak, konuşmak nedir yani? Sosyal ortamlara zaten bu şekilde böyle bu şekilde tek atımlık atış yapılmıyor. Yani sosyal ortamların dinamiği daha farklı. Red oranın düşük abi, altı senedir aktif açıyorum, sonuç alıyorum ama benim için artık biraz da kendimi eğlendirme. Ya kendini eğlendirmek için daha güzel yollar var ya. Çok fazla öyle gidip kız açılış maçılış yapman gerekmiyor eğlenmek için. Eski sevgilimle görüştüm. Arada sırada anlaşma yapar gibi elini tutuyordum. Sonra bana elini uzatıp arkadaş kalalım dedi. Ben de hayır dedim, kalkıp gittim. Sonraki gün geri geldi, normal konuştuk. Yani normal konuşursun ama kısa keseceksin. Yani zamanını harcama. O kız hala senden, senin ondan hoşlandığını bildiği için ilgi devşirme, ilgi alma peşinde. Bu ilgiyi kız senin etrafına ne kadar fazla durursa, ne kadar göz yan yana durursanız falan, kız o ilginin o kadar azacağını, onu zor unutacağını, unutamayacağını bildiği için burada ibnelik yapıyor açıkçası. <laughs> Kendini göstererek onu, onu unutamamanı sağlıyor. Burada kendini çekmeyen kıza ben saygı duymam, seni düşünmüyordur. Sadece kendisini düşünüyordur. Doğru mu?
Evet.
E, evet, teşekkürler Ahmet. Eskiden tanıdığım kızı durakta gördüm, konuştum ama tek kelime cevap verip yüzüne yüzüme bakmaya devam etti. Evimin önünde durakta duruyordu. Gitmem doğru muydu?
Tek kelime cevap vermiş, yüzüne bakmış. Ee, tek, tek kelimelik cevaplar e, ya da işte e, bir soru sorduğunda onu da sana sormaması falan ilgisizlik işareti zaten. Hem şaşırmış hem de çok ilgisi yokmuş olarak anladım ben. V P N'le herkes Instagram kullanıyor ki. Ben kullanmıyorum, bilmiyorum. Ee, eğlenceli piç erkek diye yaşamanın pratik gücü anlatıyor. O erkek neler yapar anlatır mısın? Ben bilmiyorum ne anlattığını ama ben böyle piç erkek miç erkek o, o işler lisede ve üniversitede kaldı arkadaşlar. Aramızda o yaş grubundan arkadaşlar da var tabii ki. Ama çok öyle piç miç fırlama diye kasmanıza gerek yok. Benim piç erkek tanımım aslında şu. Ben sana daha önce söylemiştim galiba. Hani burada biraz fır, piç değil de fır, fırlamalıkta fırlama daha fırlama vari şey.
Nasıl? Hı hı.
Oyunun kurallarını çözmüş, fazlasıyla oyunda ve hayatta rahat olmuş. Ondan sonra kendine göre kurallar koyan adam fırlama erkektir. Benim fırlamalık tanımım bu.
Hı hı.
Ama oyuna daha yeni başladıysan fırlama olma şansın yok. Yani hayatta da hayatı güzel e, tecrübe edemediysen, hala çok birçok korktuğun şeyler varsa, konfor alanını genişletemediysen vesaire e, ve iletişim sorunları yaşıyorsan, insanlardan korkuyorsan vesaire, çekincelerin varsa, tamamen rahat olamıyorsan fırlama olma şansın yok. Oyun, oyunun kurallarını ki hayatta kendine göre esneten erkek fırlama erkek oluyor. O da artık oyun onun için çok rutin gelmeye başladığı için normal kurallar. Abi üniversitenin son günü altı aydır görüştüğüm kızla bir şeyler içtik. Akşamına otobüsüm vardı. İkimiz de birbirimizden hoşlanıyorduk. İş ciddileşti ama mesafe girdi. Memlekete dönünce iletişimi kestim. Kesti. E, tekrar açılmayacak mı üniversite? Son, son senem miydi? O zaman geçmiş olsun son senesi. Evet, sorulara bakalım. Abi kitapları Shopier'den hariç nasıl elde edebiliriz? Başka ülkede olduğum için ödeme yapamıyorum. Sen bana mail atarsan centilmen kulübü et gmail nokta com'a e, alternatifleri konuşuruz. Uğur abi sen bir mister Monotonlaşmışsın. Ne demek? Ne, ben yanlış okudum. Uğur abi sen bir monotonlaşmışsın. Ne demek istiyor? Monotonsun mu demek istiyor?
Hocam çok anlamlı bir şey <laughs> çıkaramıyoruz.
Evet, buralar monotonum, doğru. Abi iyi yayınlar. Arkadaşlar yayını beğenin. Uğur abi Ekim ayında İstanbul'da mısın? İstanbul'dayım kardeşim. Buralardayım. Evet, buralardayım kardeşim. Ee, İngilizce bilmek. Evet, yabancı kızlara açılış yapabilirsin. Ruslar falan çok oluyor buralarda. Yabancı kızlara güzel. Ee, yalnız çok fazla Türkiye'de kalmış yabancı kızlar Türk Türk kızlarından daha beter olabiliyor. Tamam mı? Hem güzel oluyorlar hem çok daha fazla ilgi alabiliyorlar. O yüzden en güzeli burada e, işte yeni gelmiş turist kızlara ya da yurt dışındaki turist kızlara konuşmak daha güzel bir sonuç veriyor.
Hı hı.
Kızın cinsellik yaşadığını öğrenebilir miyiz diyor. Öğrenebilir mi?
Yani normal yollardan öğrenilmiyor hocam.
Ee, bunu bunun için e, tarz, tarzına, şeyine, fikirlerine, bir sosyal medya geçmişine, Twitter kullanıyorsa özellikle tweetlerine bakmak son derece faydalı olacaktır. Psişik yollarla öğrenebilir galiba.
Evet, öyle bir yolla öğrenilebiliyor.
Bahsetsene.
Ee, yani bunu yapan hocalarımız var diyeyim hocam. Şimdilik.
Evet. Feminist kadınlar hakkında ne düşünüyorsun? Bu kadından uzak durmalı mıyız? Evet. Feminist olması illa saçını farklı renklere boyaması, işte e, radikal bir görünüşe sahip olması değil. Fikirleri feminist ol- olunca e, bu Twitter'da çok denk geliyorum. İşte belli e, şey, şeyler var, belli paylaşımlar yapıyorlar falan. E, çok fazla feminist e, şeyin e, fikirleri çok fazla yemiş kızlar. Hani nasıl yaşıyorlar, nasıl bu yaşa kadar hayatta kalmışlar, şey yapmışlar, ben şaşırıyorum yani bu kafayla. Yani gerçeklerden tamamen kopar. Yani tamamen kopar. Bu arada bir arkadaş var, kanalında var. Bu arada şöyle uğramıyor, şöyle görüşmüyoruz sonra. Şöyle görüşmüyoruz. Abi dediğim her şey her ay P P değişiyor. P P. Takip sayısı yüz artsın istemiyor. Mesela yüz yüz diye tekrar nedendir? Bunu hesabı on üç ee, çok yani eğer çok fazla kadın sürekli hesabında erkek siliyorsa, insan siliyorsa, demek insan siliyor fazla. Sürekli yirmi erkek erkek değil, on dokuz tanesini siliyor işte. Tamam mı? Bu anlamı geliyor. Şey yani.
Evet, kontrol edin hocam.
Kızın, ya ben bu şeyde programı sıkıntı var ya. Yani kız yirmi tane erkeği yirmi tane erkeği çatıyorsa diyorlar.
Vallahi şu an var hocam ya.
Evet, tekrar